Biz yatakta ölmekten kurtulmaya çalıştık. İnanın ha. Biliyorsunuz burada birçok arkadaşımız medreseyi kurarken biz çocukluk arkadaşıyız. Biz oturup çay içerken dedik ki yatakta ölmemenin yolu nedir dedik. Ya dedik şu yatakta ölmeyelim. Atalet azabında ölmek istemiyoruz dedik. E ne yapalım? Ayakta kalalım o zaman. Gittik, Allah nasip etti küçücük bir medresede o tantunicinin üstünde dedik ya bir tüpe çay koyalım. E gelen Risale-i okuyalım ne olacak dedik yani. İstemiyoruz dışarıda o maç konuşmak bilmem ne istemiyoruz arkadaş ya. Ruhumuz böyle oluyor, gıdası değil ya. Usta geldi, o gitti, şu gitti. Aylarca süren hikaye yani. Şimdi konu buralara geldi. Nasıl geldiğini bilmiyoruz konunun. Biz sadece Halid bin Velid Efendimiz gibi ondan örnek aldık yani. Bizim gibi adamları bile kurtarmaya yetiyor bir hatıraları. Daha sonra konu buralara geldi. Elhamdülillah. Şimdi ona dua ediyorum. Allah yatakta öldürmesin. Ruh yorgunluğunun sebebi hedefsizlik, gayesizlik. Ya bir hedefimiz, gayemiz var. Birçok insan ihtiyarladığında mesleğinden tiksiniyor. Bizim mesleğin en tatlı halleri belki ihtiyarlık ya. Niye ölene kadar anlatacaksın ve yaşayacaksın? Allah yatakta öldürmesin. Amel ederek öldürsün.